Dubai şehri hakkında duymadığınız bilgiler. Dubai denildiğinde eminim ki hepimizin aklına yapay, lüks, çöl ortasında kurumuş bir şehir geliyordur. Aslında haksız da sayılmayız. İstanbul'dan yaklaşık dört buçuk saatlik bir uçuş ile varılması mümkündür. Sıcak, egzotik ve bol alışveriş imkanı sunan bir şehir için hazır mısınız? İşte Dubai'nin bilinmeyenleri. Öncelikle Dubai hakkında bilgi vermemiz gerekirse Birleşik Arap Emirlikleri'nde bulunan yedi emirlikten birisidir. Şehirde bulunan insanların pek çoğu da İngilizce bilmektedir. Şehir içerisinde gezerken İngilizce konuşarak anlaşmak oldukça mümkündür. Sokakta tabelalarda da İngilizce yazılarla açıklamalar bulunmaktadır. Dubai en derin şehri olarak da bilinmektedir. bin iki yüz mağazaya sahip olan Dubai Mall dünyanın en büyük alışveriş merkezi olarak yer almaktadır. Burj Al Arab isimli otel ise en yüksek otel olarak bilinmektedir. Ayrıca en büyük akvaryum da Dubai'de bulunmaktadır. dört virgül iki kilometre uzunluğunda dünyanın en büyük altın zincirine de Dubai sahiptir. Dünyanın en pahalı şehri olmasa da Orta Doğu'nun en pahalı şehri olmayı başarmış Dubai. Yalnız bu bilgi sizi kesinlikle yanıltmasın. Şunu da hemen söylemek isteriz ki, dünyada yaşanılabilecek en iyi kentlerden bir tanesi olmuştur. Dubai'nin enleri. Burj Khalifa olarak bilinen dünyanın en büyük binası tahmin edersiniz ki bünyesinde pek çok enleri de barındırmaktadır. En yüksek cami, en yüksek restoran ve en yüksek gece kulübü de içerisinde yer almaktadır. Düşünün ki öyle yüksekte olan bir bina ki, binanın sekseninci katından daha yukarısında yaşayan kişiler Ramazan aylarında oruçlarını daha geç açmaktadır. Çünkü güneşi daha uzun süre görmektedirler. Bu arada en yüksek bina diye boşuna demiyoruz, tam seksen beş kilometre uzaklıktan görülebiliyor. Yüksekliğini tahmin etmeniz için sizlere tek bir bilgi daha vermek isteriz. Dünyanın en yüksek binasının camlarını silebilmek için tamı tamına üç ay gerekmektedir. Ayrıca şehir burada da zenginliğini göstermektedir. Hafifçe gülümseyen yüz bina içerisinde altın kaplı alanların toplamı sekiz bin metrekareye eşittir. Şimdi gözlerinizi kapatın. Bu demek oluyor ki Mona Lisa tablosunun üzerinin kırk altı virgül iki yüz altmış beş kez kaplanması anlamı gelmektedir. Havanın ne kadar sıcak olduğunu sizlere ifade etmek gerekirse Mart aylarında bile otuz altı ila kırk derece arasında değişmektedir. Bu sıcaklık karşısında tabii ki klima kullanımı da oldukça fazladır. Aklınıza gelir mi bilemeyiz ama otobüs duraklarında bile klima yer almaktadır. Yalnız dikkatinizi çekecek bir bilgi vermek isteriz. Şehirde kapalı bir kayak merkezi var ve üstelik bu kayak merkezi bir alışveriş merkezinin içerisinde. Evet, doğru duyuyorsunuz. Şehrin içerisinde dünyanın en büyük alışveriş merkezinin içerisinde bir kayak merkezi yer almakta.
Bir söz vardır ya, New York, New York değil, diye. İşte şimdi aslını size söyleme zamanı geldi. Dubai, Dubai değil. Hafifçe gülümseyen yüz. Biraz da zenginlikten bahsedelim. Şehir zenginliği aklımıza gelmeyecek derecede fazla ki A T M'ler pek çok yerde bulunmaktadır. Fakat bizim bildiğimiz A T M'ler gibi değil. Para yükleyerek altın alınan bu A T M'lerde para atın hup altın almak oldukça kolay bir yöntem. Dikkatinizi nedenli çeker kestiremiyoruz ama eminiz ki ilgisini çekecek birileri buradadır. Dubai spor konusunda da oldukça dikkatlidir. Şehirde tenis şampiyonası olmaktadır. Bunun yanı sıra tahmin edersiniz ki çöl sporları da oldukça önemlidir. Bu bahsedilen sporların yanı sıra en önemlisi de golf sporu olmuştur. Bilinmelidir ki dünyada pek çok sporcu ve izleyici Dubai'ye şampiyona izlemek için gelmektedir. Nüfus çeşitliliği. Dubai'de yerli nüfus oldukça azdır. Nüfusun büyük çoğunluğunu Amerikalılar ve Avrupalıların oluşturması şok etkisi yaratabilir. Yaklaşık yüzde yedisi yerli nüfus iken geri kalanların küçük bir kısmını Pakistanlılar oluştururken diğer bir kısmını da Hintliler oluşturmaktadır. Şehir kozmopolit bir yapıya sahiptir. Ayrıca ülke bilinenin aksine yüzde altı petrol ile ekonomisini oluşturmaktadır. Buna rağmen bir gün içerisinde şehirden çıkarılan petrol, dört nokta beş olimpik havuzunu doldurmaktadır. Tüm bunların yanı sıra bilmenizi isterim ki Dubai en hızlı gelişen şehirler arasında yer almaktadır. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında yer alan araba sayısının ne kadar az olduğunu tahmin edemezsiniz. Evet söylemiştik, yalnızca on üç araba bulunmaktaydı. Pek tabii zamanla gelişmiş ve araba sayısında da hiç ummadığımız şekilde bir artış gerçekleşmiştir. Araba sayısını düşünün ki dokuz şerit bulunan yollara bile sığamaz hale gelmiştir. De sizlere bir bilgi daha vermek isteriz. Dubai'de polisler Lamborghini, Ferrari gibi oldukça lüks arabaları kullanmaktadır. Unutmadan söylemek isteriz ki dünyanın en lüks araçlarını kullanan polisler de bu şehirde. Çoğu zaman lüks polis araçları turlar atarak halk için olumlu imajlar yaratmaya başlamaktadır. Şehirde terk edilmiş çok lüks araçlar da bulunmaktadır. Fakat terk edilme sebebi savurganlık olarak düşünülse de yanlış bir düşüncedir. Lüks araba sahipleri zamanında arabaların vergi borçlarını ödeyememiştir ve araçlarını terk etmek zorunda kalmıştır. Günümüzde de terk edilen arabalar bulunmaktadır, fakat bizce bu durum savurganlıktan kaynaklanmaktadır. Şehirdeki zenginlik durumunun ne derece olduğunu anlayacağınız bir bilgi vermek isteriz. Şehirde dilenciler yer almamaktadır. Herkesin zengin olduğunu anlamak bu cümle ile yeterli olmuştur bizce. Yani tüm bunların yanı sıra içerinde altın parçaları bulunan yemekler ya da altın kaplamalı arabalarla birlikte tahmin edersiniz ki sokakta yürürken bile şehrin zenginliği göze çarpmaktadır.
Şehrin her yerinde sürekli yeni ve lüks inşaatlar devam ediyor. Bunları görünce de insanın aklına, acaba dünyadaki vinçler burada mı yer alıyor, sorusu gelmiyor değil. Ama tam da tahmin edildiği gibi vinçlerin yüzde yirmi beşi Dubai şehrinde yer almaktadır. Vergi cenneti. Çok garip ama ülkede vergiler alınmamakta, bu sayede pek çok kişi dışarıdan hem çalışmaya hem de para biriktirmeye gelmektedir. Verginin yanı sıra deve yarışları da düzenlenmektedir. Yalnız garip olan develerin yarışı değil. Üzerinde jokey değil, robotlar var. Doğru duydunuz. Robotlar develeri yönlendirmektedir. Üstelik bunların maliyeti üç ile on bin dolar arasında farklılık göstermektedir. İlginizi çeker mi bilemiyoruz ama cam bir kubbe altında Dubai şehrinin küçük ve serin bir şehri daha oluşturulmaktadır. Bu küçük şehrin toplamı dört nokta beş milyon metrekare olarak biliniyor. E tabii, şehir sıcak ve insanları da zengin. Serinlemek için de bu yolu seçmişler. Dubai pek çok zenginliğe sahip olsa da tarihi açıdan pek fazla zenginliği bulunmamaktadır. Aslına bakıldığında modern yapıyla dünya çapında kendini göstermektedir. Yukarıda da ifade ettiğimiz gibi dünyanın en yüksek binası, şehrin sahip olduğu yedi yıldızlı otelinde içinde olduğu pek çok gezilecek yeri bulunmaktadır. Bunun yanı sıra alışveriş konusu, temiz plajı, dünyanın popüler destinasyonlarından birisi haline gelmiştir. Ayrıca şehirde açılan lüks restoranlarla birlikte gastronomi alanında da büyük gelişmeler göstermektedir. Yemek kültürünün gelişmiş olmasında kozmopolit yapının oldukça etkisi bulunmaktadır. İnsanların varlıklı ve güzel yaşam tarzlarının yanı sıra şeyhler ya da iş adamlarının yaşantıları çok daha farklıdır. Besledikleri evcil hayvanlar da, en az zenginlikleri ve yaşantıları kadar dikkat çekici. Çitalar, kaplanlar ya da aslanlar tercih edilen hayvanlar arasındadır. Son zamanlarda da bu hayvanların evcil hayvan olarak sahiplendirilmesi yasaklandırıldı. Bilin bakalım zenginler buna nasıl bir çözümle geldi? Hiç aklınıza geleceğini sanmıyoruz. Bu durum karşısında hayvanat bahçesi sahibi olmak onlara iyi geldi. Bu tür videoların devamı için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dubai şehrinin güzelliklerini, manzaralarını keyifli izlemeler.